Minyon Sağlık Ürünleri olarak bugün sizlere Dodo markası güvencesiyle Minyon Dodo dijital elektronik ürünlerini tanıtmak istiyoruz. Dodo elektrikli çiftli göğüs pompası. Dodo markası güvencesindedir. Çiftli biberon aynı zamanda tekli kullanım özelliği sunmaktadır. Kanserojen madde içermeyen silikon başlık ile destekleyici emme modu. Dijital gösterge, L C D ekran özelliği. Hafıza ayarlı sessiz çalışma. Valve dizaynı ile geri akış önleme. Elektrikli ve pilli kullanım özelliği. Biberon, süt saklama özelliği. Yedili Minyon bebeğim süt saklama poşeti hediyeli. Minyon ve Dodo ürünlerini w w w nokta gözde med satış nokta com sitemizden temin edebilirsiniz. Gözde Tıbbi Malzeme Minyon Dodo Sağlık Ürünleri ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.